Neler neler.
Geçebiliyor muyuz?
Bizi çekmeyin.
6 Şubat 2023 tarihinde gerçekleşen merkez üsleri sırasıyla Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesi ve Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesi olan ve 11 ilimizi fiilen etkileyen depremlerden sonra beklenen İstanbul depremi nedeniyle üniversitemizdeki tüm binaların güvenlik seviyeleri tekrar sorgulanmaktadır. Cerrahpaşa yerleşkemizde hali hazırda eğitim, araştırma, hasta hizmetleri ve yönetim binalarından oluşan yaklaşık 180 bin metrekarelik kapalı alan kullanılmaktadır. Bu binaların bir kısmı tarihi özellikte, bir kısmı betonarme ve bir kısmı da geçici çelik konstrüksiyon yapılardan oluşmaktadır. Yaşanan son depremlerden sonra betonarme bina stoğumuzun değerlendirilmesi amacıyla geçtiğimiz hafta başında rektörlüğümüzce üniversitemiz İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyelerinden oluşan bir heyet görevlendirilerek Cerrahpaşa yerleşkesindeki tüm yapılar değerlendirilmiştir. Yapılan bu değerlendirme neticesinde tüm dahili ve cerrahi birimleri içerisinde barındıran toplam 17 ayrı binadan oluşan monoblok binalar kompleksi ile Uğur Derman binası, yemekhane binası ve öğrenci yurt binalarının emniyetle hizmeti yerine getirecek güvenlik seviyesine sahip bulunmadığı ve bu binaların risk taşıdığı tespit edilmiştir. Bu nedenle Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin ana omurga yapısını oluşturan yaklaşık 105 bin metrekarelik kapalı alan hizmete devam edemeyecektir. Bu kapsamda şu andan itibaren geçerli olmak üzere acil ve çocuk sağlığı hastalıkları birimi haricindeki sayacağım şu birimler devre dışı kalacaktır. Dahili ve cerrahi bölümlere ait toplam 800 hasta yatağı, 32 ameliyathane, yoğun bakım, kemik iliği ve diyaliz üniteleri, karaciğer ve böbrek nakil merkezi, ayaktan sağlık hizmeti veren 117 birim ve ünite, endoskopi üniteleri, ileri cerrahi, robotik cerrahi merkezi, ileri düzey girişimsel ve tanısal görüntüleme üniteleri. Bunlarla birlikte tüm erişkin ayaktan ve yatan hasta kabulü ve tüm ameliyatlar durdurulmuştur.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi bundan böyle çelik konstrüksiyon yapılar, tarihi tescilli yapılar ve güvensiz bulunmayan betonarme yapılardan oluşan yaklaşık 75 bin metrekarelik kapalı alanda faaliyetlerine devam edecektir. Bu alanlar kısa süre içerisinde düzenlenerek Cerrahpaşa'da kısıtlı da olsa ayaktan hasta hizmetine yeniden başlanacaktır. Acil, medikal onkoloji ve radyasyon onkolojisi alanlarında sağlık hizmetleri imkanlar ölçüsünde devam edecektir. Çocuk sağlığı ve hastalıkları, ayaktan ve yatan sağlık hizmetleri bu durumdan etkilenmeyecek ve faaliyetlerine devam edecektir. Hastalarımızın yaşanan bu durumdan en az şekilde etkilenmeleri için ilgili kurumlar ile iletişim halinde gerekli tedbirler alınmaktadır. Gelişen bu acil durum nedeniyle Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin eğitim ve sağlık hizmetinin kesintisiz devamı için gerek ulaşım gerek koordinasyon açısından Cerrahpaşa yerleşkesine yakın konumda bulunan Yeşilköy'de Atatürk Havalimanı komşuluğundaki Profesör Doktor Murat Dilmener Acil Durum ve Afet Hastanesi'nin tamamının yapım amacına uygun şekilde geçici süreyle Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin kullanımına verilmesi konusunda gerekli görüşmeler yapılmıştır. Bilindiği üzere uzunca bir süredir kamuoyunun gündeminde olan yeni Cerrahpaşa projesinde de önemli bir aşamaya gelmiş bulunduğumuzu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yaklaşık 220 bin metrekare kapalı alandan oluşacak birinci etap hastane yapıları inşası TOKİ tarafından yaklaşık bir ay önce ihale ilanına çıkılmış ve ihalesi 28 Şubat 2023 tarihinde, yani yarın gerçekleştirilecektir. Bu ihalenin sonucu ile birlikte mevcut yerinde inşa süreçleri başlayacak olan yeni Cerrahpaşa projesi tamamlandığında şu anda ülkemizin en üst düzey tıp eğitim merkezi ve aynı zamanda QS sınıflamasına göre dünyada ilk 500 içerisine yerleşmiş olan Cerrahpaşa Tıp Fakültemiz hak ettiği eğitim ve sağlık alanlarına kavuşmuş olacaktır. Böylelikle gelecekte Cerrahpaşa kendi yerleşkesinde varlığını sürdürecektir.
Yaşanan bu süreçten yalnızca 3000'e yakın tıp fakültesi öğrencimiz ile 900 tıpta uzmanlık ve yan dal uzmanlık öğrencimiz değil, aynı zamanda tıp fakültesini uygulama alanı olarak kullanan üniversitemizin diğer birimleri olan Florence Nightingale Hemşirelik Fakültemiz, Sağlık Bilimleri Fakültemiz, Diş Hekimliği Fakültemiz ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzun da yaklaşık 4500 öğrencisi etkilenecektir. 500 öğretim üyesi ve yardımcısı, 1250 sağlık personeli, 1000 işçi ve 600 idari personel kadrosuyla hizmet veren Cerrahpaşa Tıp Fakültesi, eğitim ve hasta hizmetlerinde en az aksama ile sürecin sonuçlanması için gerekli tüm tedbirleri alarak organizasyonunu yapılandıracaktır. Değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere benzer bir durum, üniversitemizin Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden tamamen bağımsız olarak çalışan diğer özel branş hastanemiz olan Haseki Kardiyoloji Enstitüsü Hastanesi'nde de yaşanmış ve az önce belirttiğim gerekçelerle 2 hafta önce ayaktan ve yatan hasta hizmeti durdurulmuştu. Bu hastanemiz için de ilgili mercilerden geçici süreyle kullanılmak üzere Bahçelievler Devlet Hastanesi'nin uygun olan servisleri ve anjiyo üniteleri ile aynı ilçede yer alan İstanbul Fizik Tedavi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin ek hizmet binası talep edilmiştir. Halen kardiyoloji alanında Türkiye'deki en fazla sayıda tıpta uzmanlık öğrencisine eğitim hizmeti veren Haseki Kardiyoloji Enstitüsü Hastanesi bu iki alan içerisinde yer alarak hizmetlerine devam edecektir. Kardiyoloji Enstitüsü Hastanesi'nin yeni binası ile ilgili süreçler İPKB nezdinde ilerlemektedir. Cerrahpaşa'nın içine girdiği bu acil durum ve zorlu sürecin öğrencilerimizi, hastalarımızı ve çalışanlarımızı en az etkileyecek şekilde atlatılması için gereken tüm tedbirler ilgili kurumlarla birlikte alınmaktadır. Ülkemizin içinden geçtiği bu zor günleri hep birlikte aşacağımıza ve yaralarımızı birlikte saracağımıza inancım tamdır.